Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu bir cumartesi diliyorum. Dün bir video yayınladım. O videoyu izlemenizi istirham ediyorum. X U yüze baktım. Dünkü şu videomda. X U yüzden sonra X Banka ve Akbank Garanti ve Yapı Kredi hisse grafiklerini incelemeye çalıştım. Büyük resmi, yani borsada neler olacağına dair büyük resmi görebilmek adına bu videonun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Lütfen bu videoyu izleyelim arkadaşlar. Ben şu anki videomda Finansal Özgürlük Yolunda yüz hisse projemiz kapsamında takibimiz dahilinde olan, yani sürekli ilgilendiğimiz, sorularınıza cevap verdiğim, videolar çektiğim yüz hisselik listemiz var biliyorsunuz. O listeden ben dört tane hisseyi çıkarıp yeni dört tane hisse koyma gereği duydum arkadaşlar. Kendimce nacizane. Onları size açıklamaya çalışacağım nedenleriyle. Ve listemize yeni giren hisselerin grafiklerine şöyle bir bakmak istiyorum arzu ederseniz. Peki daha önce ben, yani şu son on beş günlük süreçte hangi hisselere dair videolar çektim? Şöyle bir göstermek istiyorum arzu ederseniz. Şu video çok önemli arkadaşlar. Yani izlemediyseniz lütfen bu videoyu izleyin arkadaşlar. İddia ediyorum borsada kafanızda soru işareti kalmayacak diye bir video bu. Bu da kafamızdaki birçok şeyi aydınlığa kavuşturacak, geleceğe dair çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Lütfen bunu da izleyelim arkadaşlar. Şu sondan üçüncü videomu da arkadaşlar izlemenizi rica ediyorum. Bu videoda başta zaten bu hisseler bir gün zengin eder. Froto, T T nokta com, Aksa ve Galata Wind hisselerinin analizlerini, grafik analizlerini yapmıştım yakın zamanda. Yine sondan dördüncü videoydu arkadaşlar. Bu hisselere bakmadan haftaya başlamayın demiştim. Ve orada da Pegasus, Arase, Tukaş, Akbank ve Enkai hisse grafiklerini incelemiştim. Sizden rica ediyorum. Ben bunları tek tek göstermek de istemiyorum açıkçası. Son on beş günde, yani listemizde yer alan hisselere, birçok hisseye dair ben grafik analizleri çekmeye çalıştım. Sizden istirham ediyorum, bu videoları izleyin arkadaşlar. Şimdi geçelim listemizden çıkardığım dört tane hisseye ve listemize yeni giren dört hisse grafiklerine şöyle bakalım arzu ederseniz. Şunu öncelikle belirtmek istiyorum ki bir hissenin listemizden çıkması o şirketin kötü olduğu ya da listemize girmesi o şirketin iyi olduğu anlamını taşımıyor arkadaşlar. yüz hisse ile işi sınırlandırınca mutlaka belli değişiklikler yapmak gerekiyor açıkçası ve bunu da tabii ki belli nedenlere bağlamak gerekir. Ben Aztek hissemizi, yani çok beğendiğim ve zamanında da gerçekten güzel paralar kazandığım Aztek hissemizi takip listemizden çıkarıyorum arkadaşlar. Neden derseniz hissemiz çok pahalandı. Yani fiyat yüz on sekiz iken F K yirmi, P D D D onmuş arkadaşlar. Şu an fiyat yüz elli sekiz lira. Yani bu saatten sonra bunu almaya kalksan alınmaz. Ancak elinde tutanlar için, yani bugüne kadar güzel kazançlar elde edip şu anda elinde Aztek hissesi sonuçta bizim listemizdeydi ve vedalaşıyorum ben. Elinde olanlara nacizane tavsiyem E M A'larla hareket etmeleri arkadaşlar. Buyurun bakın, E M A'ları açtığımda ben şu bölgede E M A yirmi bir var.
yüz yirmi sekiz elli. Bunu stop belirleyebilirsiniz. Tabii ki kazançlarınız nedir? Allah daha çok versin. Onu da bilemiyorum. Yani mutlaka bu hissede herkes kazançta oturuyor tabii ki. Şurada bir üçgenimsi hareketimiz var. Burayı takip edebilirsiniz. beş günlük E M A'mız yüz elli iki kırk. Şu bölgede dokuz günlük yüz kırk dört seksende E M A'mız var. Bu hareketleri takip edip tabii ki bir hisse uzaya gitmeyecektir arkadaşlar. Yani bir yerlerden mutlaka bu hisse çok güzel bir düzeltmenin içerisine girecektir. Tabii işimize gelen bir düzeltme olursa tekrar listemize katabiliriz. Listemizin en çok kazandıran, en güzel hisselerinden birisiydi. Kendisine teşekkür edip şimdilik vedalaşıyoruz Aztek ile. Takip listemiz, takip listemizden çıkarmak istediğim diğer bir hisse de Klimasan arkadaşlar. Benim çok sevdiğim, çok beğendiğim bir firmaydı. Ve bilançosunda kesinlikle iyi gelmesini ümit ediyordum ben. Fiyat yirmi üç iken on dört F K'sı vardı bu şirketin. P D D D'si düşük bakın bunun. elli dokuz milyon lira kar getirdi. Yani bilançosu çok kötüydü. Ben doğruyu söylemek gerekirse şu bölgelerde maldaydım arkadaşlar. Bekledim, bilançoyu da bekledim. Yani bilançoyu görmeyi çok istedim. Bilanço zayıf geldi. Ama ondan sonra ne yaptı biliyor musunuz? Müthiş bir grup hareketi içerisine girişti bu hisse. Yani bu hisseyi aldılar. yirmi ikiden tavan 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 buraya götürdüler otuz dört liralara. Oradan taban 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 ta yirmi dörtlere geri getirdiler. Yani ben böyle bir hisseyi listemde tutmak istemiyorum. Gerek var mı? Gerek de yok. Yüzlerce şirket var arkadaşlar. Biz hiçbir şirkete muhtaç değiliz. Yani bu hissenin hareketleri, normal hareketleri buysa bizden uzak dursun. Yani ben yarın bir gün tekrar alım yapacağım. Tekrar beni bekletecek beyefendi. Sonra ben satacağım. Ondan sonra üç tavan beş tavan götürecek. Yani hiç tarzım olmayan bir hisse grubuna girdiği için ben bunu listemizden çıkarıyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Elinde olanlar için söylüyorum. Görüyorsunuz yirmi beş onda E M A yirmi bir var. elli, yüz hemen burada zaten ardı ardına çok yakın bir şekilde sıralı destekleri var. Bu destekleri kolay kolay da kırmasını beklemiyorum ama bu grup hareketlerinde ben şunu biliyorum ki adamlar malı vurduktan sonra uzun bir süre bu hisseye uğramıyorlar. Ama ben bunlarla da uğraşacak biri değilim. O yüzden hisseyi listemizden çıkarıyorum arkadaşlar. Listemden çıkarmak istediğim bir diğer hisse de Kardemir D. Hocam çelikler toparlanacaktı falan filan. İyi toparlansın arkadaşlar. Yani bu toparlanmada ben Kardemir D ile para kazanmayı vereyim, hiç önemli değil. Elimizde Ereğli var zaten listemizde biliyorsunuz. Cemtaş var. Kocaer Çelik var biliyorsunuz listemizde. Yani elimizde çelik şirketleri, demir çelik şirketleri var yeterince. Kardemir D'ye ben o listede ihtiyacımız olmadığını düşündüğüm için bakın tekrar söylüyorum. Biz listeden çıkarız. Uçar gider. Biz listeye alırız. Taban taban gider. Ben bu konuda yorum yapmıyorum. Benim parolam biliyorsunuz zaten. Bir listede bir dakika sonra ne olacağını kimse bilemez arkadaşlar. Kardemir D'nin fiili dolaşımı doksan bir doksan altı idi zaten. Bu da beni çok rahatsız ediyordu. O açıdan şu kanalı elinde tutanlar takip edebilirler. yirmi beşlerin üzerine attıktan sonra ben güzel bir hareketin olabileceğine inanıyorum Kardemir D'de. Elinde olanlara, tutanlara, yatırım yapanlara hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Benim hayallerimin hissesi diyerek bir zamanlar listeme kattığım ve o zaman alım yaptım, hatırlıyorsanız size de bildirmiştim bunu ve çok güzel paralar kazanmıştık. Eczacı yatırımı da ben listemizden çıkarmak istiyorum artık arkadaşlar. Bilançosunun kötü geldiğini biliyorsunuz. Yani fiyat iki yüz doksan dokuz lira iken F K'sı yirmi idi. Şu an fiyat üç yüz yirmi dört liraya gelmiş. Ben bununla ilgili daha önce size grafik analizi yapmıştım, hatırlıyorum. O zaman şöyle bir ifade kullanmıştım. Arkadaşlar bu şirketin arsa işleri var. İşte orada yapılacak işler var, o var, bu var. Onlardan bir haberler gelirse bu hisse gider. Onun, onun dışında bu bilançoyla işi zor demiştim arkadaşlar. Ve ben cuma günü de gördüm ki grup hareketleriyle aldılar bu hisseyi, tavan yaptılar. Grup hareketleriyle tavan yapan hisseler beni korkutur arkadaşlar. Yani ben orada alım yapmaya korkarım açıkçası. Elinizde varsa bol kazançlar diliyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir kanalımız var. O kanalımızın tam tepesine gelmiş. Orada kalmış. Buyurun, ben o kanalın sizler için bir de paralelini attım buraya. Şu şekilde ben bunu haftalar önce, belki aylar önce koymuştum. üç yüz elli sekiz üç yüz yetmiş sekiz hedefleri vardı zaten. Yani iyi bilanço da getirseydi zaten çok kısa sürede oralara gidecekti bu hisse. Şu şekilde bu kanalları elinde tutanlar takip edebilirler. Ancak ben yüz hisse listemizden Eczacı yatırımı üzülerek çıkarıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğim bir firmaydı ve böyle bir bilanço da beklemiyordum ben açıkçası. Elinde olanlara, tutanlara hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar diliyorum. Takip ettiğimiz yüz hisselik listeye eklemek istediğim hisselerden birisi Esenboğa Elektrik. Esen koduyla yer alıyor borsamızda arkadaşlar. Hafta içerisinde bedelsiz başvurusunda bulundu biliyorsunuz. Şu şekilde temel değerleri var. Yani en son dönem dokuz aylıkta dört yüz altmış dokuz milyon lira kar getirmiş. Sermayesi altmış dört milyon lira. yirmi dokuz altmış altı fiili dolaşım oranı var ve bizim Buy and Sell Signal stratejimize göre son beş günlük puanları üç, üç, iki, dört, iki. Yani hissemiz şu an itibariyle bizim sistemimize göre sat durumunda arkadaşlar. Perşembe günü bedelsiz haberiyle tavan yaptı. Cuma günü insanları perişan etti. Geldi nereden döndü? Gördüğünüz gibi yirmi bir E M A'dan dönmüş. Hemen altında elli günlük E M A'mız var. Şu an bu bölgede hareket ediyor. Ancak tabii ki bu haberle yapılan oluşumların yerine oturmasını, hissenin sakinleşmesini beklemek durumundayız. Güzel bir fincan kulp formasyonunun olduğunu düşünüyorum ben bu hissede. Ancak kulbunu yukarıda yapıyor arkadaşlar. Aslında benim hiç sevmediğim bir şey. Yani şu bölgelerde yapsalar çok daha hoşuma gidiyor bu kulpları ama maalesef bu da kulbunu yukarıda yapan hisselerden biri durumunda. Tabii ki bizim yüz hisselik takip listemizi almamız bu hisseye hemen gideceğiz alacağız anlamında değil arkadaşlar. Biz bunu takibe alıyoruz. Bakacağız, edeceğiz, duruma göre değerlendireceğiz. Şu kırmızı kanal çok, çok güzel bir deneme yeri aslına bakarsanız. Yani doksan üçlere gelir mi gelmez mi bilemiyorum ama şu şekilde bir üçgen oluşumu içerisinde idi. Ancak onu yanılmıyorsam şöyle hafifçe bir üzerinde ya da altında kapattı falan da diyebiliriz. Şurada ikili tepe de oluşmuş oldu bu perşembe ve cuma günkü seri hareketlerle beraber.
Bu hisse yerine oturacaktır arkadaşlar. Sakinleşecektir. Yani daha önce yine bu şekilde sakinleşecek diye listemize aldığımız bir de R S hissemiz vardı hatırlarsanız. Ona ben çok benzettim bunu. Yani dokuz F K, birin altında P D D'de bana fena gelmedi. Listemize almaya, takibe değer olduğunu düşündüğüm için böyle bir fincan kulp oluşumunu takip edeceğim ben bu hissede. Dediğim gibi kırmızı kanalımız çok güzel bir destek. Peki buradan yukarı hareket ederse ne yapabilir? Şu şekilde zirvemiz var tabii ki. Bu zirveyi geçmeden formasyon hedefine doğru gitmeye başlamayacaktır. yüz yirmi dört on, yüz yirmi dörtler. Yani yüz yirmi dördü yukarı attıktan sonra ama, ama şöyle güzel bir hareketle yüz yirmi dörde gitmiş olsa bile güzel bir kar marjı var aslına bakarsanız. Ama asıl güzel kazanç yüz yirmi dördün üstünde olacaktır. Onu da söylemek isterim. Peki borsa düzgün olursa bu hissenin hedefleri nereler olabilir? Bu hissenin derken bu grafiğin hedefleri nereler olabilir? Şurası hedeflerimizden birisi yüz yirmi yedi liralar. Onun üzerinde de arkadaşlar şu bölgede yüz altmış, yüz altmış yedi lira gibi hedefleri var aslına bakarsanız. Yani borsa hedeflerine gidecekse, o büyük bizim güzel hisselerimiz hedeflerine gidecekse bunun da hedefi aşağı yukarı bu bölgeler diyebilirim. Ancak tekrar söylüyorum, bu şekilde hızlı hareket yapan hisselerde öyle bodoslama dalmak son derece yanlış bir harekettir. Kademeli, aynı R S analizini yaparken söylediğim, açın o videoyu lütfen bakın arkadaşlar. R S'de neler söylemişim. Buna yatıracaksanız para bölersiniz dörde beşe, kademe kademe toplarsınız. Öyle bodoslama gidip pazartesi sabahı açılışta tak bütün malı al, hiç yapılacak bir hareket değil, onu da belirtmek isterim. Listeme eklemek istediğim, yani, yani yüz hisselik takip listesine eklemek istediğim bir diğer hisse de Konya Kağıt arkadaşlar. Şunu açıklıkla belirtmek isterim ki yani kağıt sektörü çok şaşalarla dolu bir dönem yaşamıyor. Dolayısıyla bakın bu hisse de bizim sistemimize göre üç, üç, iki, üç, iki, yani şu an sat durumunda olan bir konumda. F K'sı sekiz yetmiş dokuz, bilançosu dokuz aylık bilançosu pek iyi gelmedi bu şirketimizin. Sermayesi yüz otuz, fiili dolaşımı da on dokuz otuz beşmiş arkadaşlar. Bu hisse bizi takip edeceğiz. Yani şu kanal dibine gelir mi acaba? otuz üçlere gelip buradan tekrar kırk altılara falan gider de öyle bir marj bırakır mı acaba diye takip edeceğiz bu hissemize. Yok oralara gelmez. Buraya bir tane regresyon atalım ona göre takip edelim derseniz nasıl yapalım? Şu bölgeden böyle bir regresyon trendi attığımızda bunu da takip edebiliriz. Şu an zaten gördüğünüz gibi zirveye çok yakın vaziyette. Yani buradan hisse almak pek akıl kârı değil arkadaşlar. Şöyle bir tane çizgi çeksek, bunu takip etsek. Bunu klonlayıp şu şekilde aşağıya, tabii ki biliyorsunuz bunun ortası da direnç veya destek durumundadır. Onu da alalım, şöyle koyalım. Şu renkleri kaldıralım kafamızı karıştırmasın diye. Buyurun böyle bir şeyi takip edebilirsiniz. Bunu kırarsa yukarıda bir marj bırakabilir. Şuralar destek ortası, yani en altı destek. Acaba bu kanalı takip etmek suretiyle şuraya diplere gelir de burada bir alıp da güzel bir yüzde on beş, yirmi, yirmi beş kar bırakır mı diye takip edebiliriz ileriki aşamalarda. Ama şu anlık tekrar söylemek istiyorum. Hissemiz bizim sistemimize göre de sat durumunda bilesiniz arkadaşlar. Geçelim listeye ekleyeceğim bir başka hisseye.
Ben bir türlü fırsat bulup da şu K C Hol'ü listeye ekleyememiştim. Yani çıkaracak hisse bulmakta çok zorlanıyordum son zamanlarda. Ama yavaş yavaş şöyle kafamda bir şeyler belirmeye başladı. Dolayısıyla ilk fırsatta da Koç Holding'i ben listemize dahil etmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karı, osu, busu, F K düşük, her şey düşük, bedava konumunda. Ama tabii ki aynı Sahol gibi, listemizdeki Sahol gibi gitmeyen hisselerden biri aslına bakarsanız. Bizim sistemimizde üç üç iki iki üç, yani Cuma günü üçe çıkıp denenebilir grubuna girmiş. Ancak şu şekilde kanallarımızı, regresine göre kanallarımızı çizdiğimizde bakın grafik, şu an ekranda gördüğünüz grafik ne kadar temiz değil mi arkadaşlar? Yani burada bir üçgen oluşumu, ondan sonra onun hedefine gitmiş mi? Gitmiş. Şunu kaldırabiliriz. Hedefine gittikten sonra şöyle bir oluşum içerisine girmiş. Ya hocam ben karşımda kocaman bir oba görüyorum. Bunu işletir mi? Zannetmiyorum arkadaşlar. Yani zaten bedava ve zaten borsada yükseliş bekliyoruz. Şok Market'te de biliyorsunuz aynı benzer bir grafik var. Yani bunların oba görüntüsü verip de ben işleteceklerini hiç düşünmüyorum açıkçası. Dolayısıyla böyle bir saçma, ha borsa çakılır, kötü şeyler olur, tamam o zaman başka şey, o zaman başka şeyler konuşabiliriz ama normal şartlarda bunun görüntüden ibaret olduğunu düşünüyorum ben. Şu şekilde orta çizgimizi yukarı atmalı. Yani yüz kırk yedinin üstüne atmalı. yüz kırk yedinin üstüne atarsa yüz elli dokuz, yüz altmışlar var arkadaşlar. Şu şekilde yukarı hareketten sonra onay alıp hedefine gitme aşamasında, yani aslında yüz altmıştan sonra alıp oturulacak bir hisse durumunda. Şu an al vermiyor ama şu kanal dibine gelir. yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı liralara. Buralarda bir alım denenebilir mi? Kesinlikle denenebilir. Koskoca Koç Holding'den bahsediyoruz. Ben listeyi alma aşamasında Koç Holding mi, Sahol mi diye çok arada kalmıştım. Çok daha ucuz olduğu için Sahol'ü tercih ettim. Aslında burada alınabilirmiş ama ikisi de gitmiyor ya arkadaşlar sonuçta. Yani bilmiyorum ama insanı kanser eden hisseler durumunda bunlar. Ama yüz altmışın üstüne çıkıp dediğimiz gibi şöyle bir onay hareketi yaparsa eğer güzel hedeflerine, yani iki yüz on beş lira gibi mini bir hedefleri var aslına bakarsanız. Mini diyorum çünkü Koç Holding'in kesinlikle çok daha üst fiyatlarda olması gerekiyor bence. Diyorum ve geçiyorum son hisseme. Takip listesine aldığım son hissem de Selva Gıda oldu arkadaşlar. Aslında listemizde çok fazla gıda şirketi oldu ancak çok fazla yatırımcısı var gıda şirketlerinin. O yüzden sorular soruyorlar arkadaşlar, danışmak istiyorlar. O yüzden göz önünde listemizde tutmak istiyorum ben bunları. Şu şekilde sistemimizde beş dört üç iki bir, yani satında dibi durumunda aslına bakarsanız Selva Gıda. Peki bilançosu muhteşem mi? Hayır, bilançosu da rezalet arkadaşlar. Bu hisseyi listeye almamın birinci sebebini söyleyeyim mi? Kesinlikle bir sonraki bilanço ve iki bin on dört yılı beklentileri. Yani ben bu Yani ben bu bilançonun, bu şirketin getirdiği en kötü bilanço olduğunu düşünüyorum. Zaten bu bilançoyla on iki F K'da işlem görüyor. Yani kalkıp buradan almak çok saçma diye düşünüyorum ben. Yavaş yavaş küçük küçük toplanabilir, ileriye yatırım yapılabilir. Güzel anlaşmaları var, güzel aldığı ihaleler var. Onlar takip edilebilir. Dolayısıyla buyurun listemizde dursun, takip edelim. Belki şuralara gelir, on liralara bir alım fırsatı verir. Hiç belli olmaz arkadaşlar.
Daha önce ben Selva'yı biliyorsunuz listemize alabilir miyiz acaba diye takip edelim demiştim ben. O gruptaydı ve şu an fırsat bulduğumda da listemize alıyorum. Ama baktık ileriki aşamalarda işler güzel gitmiyor. Allah'ın emri değil çıkarız gider işin doğrusu. Ancak geleceğe yönelik güzel beklentileri olduğundan dolayı ben Selva Gıda'yı listemize almış bulunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun bu dört tane hissemiz arkadaşlar. Şimdi bu videoyu bitiriyorum ve oturup hemen dört ya da beş tane hisse analizi yapacağım. Yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Bunu hemen ben yayına vereceğim. Diğer videoyu da akşam ya da gece saatlerine yetiştirmeye çalışacağım. Bugün dört beş hisselik bir video hazırlayacağım. Yarına da elimden geldiğince yine bir dört beş hisselik bir analiz videosu hazırlamaya çalışacağım. Umarım bu videolar işimize yarar. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.